Bilinen dünya bitmek, dünya sular altında kalmak üzereydi. Altı kafadar birleşip devasa bir gemi inşa etme kararı aldılar. Gemi inşa edildi, içine her hayvandan birer çift alındı ve kapı kapatıldı. Yağmurlar başladı. Tam 40 gün 40 gece sürdü. Gemi suyun üstünde usulca süzüldü. Sular çekilmeye başladığında toprak tekrar meydana çıktı ve gemi karaya oturdu. Altı kafadar yanlarındaki hayvanlarla beraber tekrar karaya ayak bastı. Medeniyeti tekrar yaymak için, krallıkları kurmak için. Selam arkadaşlar, ben Darius. Yeni serimiz Krallıklarla karşınızdayım. Arkamda Nuh'un gemisi, yanımda dostum olan köpek ve yeni serimize bugün ilk bölümle başlıyorum. Ekibin diğer üyelerinin çoğu video attı. Benimki biraz geç geldi. Ne yapacağıma karar veremedim aslında. O kadar çok planım var ki <laughs> önce hangisinden başlayacağıma karar veremedim. Halihazırda devam eden bir serimiz vardı biliyorsunuz, Empirecraft. Benim için biraz boşlukta kalmıştı. Çünkü geç başladık seriye, geç katıldık. Her şey yapılmıştı serverda ve yapacak fazla bir şey bulamıyordum. Bulamıyordum değil aslında, ne yapacağıma, diğerlerine yetişmeye çalışırken çok hızlı bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Bu sefer zevkini çıkaramıyordum. Teknik sebeplerle o seriyi bitirmek zorunda kaldık. Bir karar aldık. Dedik ki yeni bir server başlatalım. Tamamen inşaat üzerine olsun bu server. Yani ufak tefek farmlar tabi yapacağız ama onları videolarda göstermeye gerek yok. Zaten içimiz dışımız farm oldu. Her seride farmlarla başlıyoruz tekrar. Ne gerek var sürekli aynı farmları göstermeye? Farmları göstermeyelim. Tamamen büyük büyük build'ler, büyük inşaatlar yapalım. Survival serimden de bildiğiniz gibi ben özellikle yaptığım inşaatların arkasında bir hikaye yazmayı ya da yazılı bir hikayenin üzerine inşaat yapmayı çok seviyorum. Buradaki amaç da, bu serideki amaç da o aslında tamamen yeni hikayeler oluşturacağız ya da oluşturulan hikayelerin üzerine build'ler yapacağız arkadaşlar. Ekipte Empirecraft serisinden ben, Fatih abi, Zeynep, Mahmut, Süleyman abi ve Yakup var. Onlarla beraber 6 kişi bu server'a girdik ve inşaatlarımıza başladık. Zaten ekibin diğerlerinin videolarını ya da canlı yayınları izlediyseniz birçok şey yaptık burada arkadaşlar. Burada ufak tefek farmlar var. Burası başlangıç yerimiz. Şöyle döneyim. Burası başlangıç yerimiz arkadaşlar. Bir gemimiz var burada. Nuh'un gemisini inşa ettik. Introda görmüş olduğunuz gibi gemiye bindik. Sularla doldu her yer. Gemiden indik ve tekrar medeniyeti yaymak için dünyadayız. Ufak bir yün farmımız, ufak bir kaktüs farmımız, işte orada ekinlerimiz, şurada bir köylü çoğaltma sistemimiz, her şeyimizi yaptık. Benim bir taraftan videoyu geç yayınlamamın sebebi de baskın farmını yaptım arkadaşlar. Biraz zümrüt gerekiyordu bize bloklar için. Köylüleri çoğalttık. Köylüleri geminin içine ikinci kata Şuraya alt kata taşıdık. Burada kitapçı köylülerimiz, çiftçilerimiz, burada taşçılarımız var. Ben kuars alıyorum. Bugünkü inşaatımda kuars kullanacağım. Dediğim gibi videonun biraz geç gelmesinin sebebi de yapacak o kadar çok şey var ki önce <laughs> hangisinden başlayacağıma karar veremedim ama sonunda kararımı verdim. Burada bir haritamız var. Dünyanın haritası. Fatih abi çıkardı biz bunlarla uğraşırken. Şöyle bir haritamız var. Çoğunlukla çöl, evet, ama büyük ihtimal biz ilerleyen dönemlerde daha da açılacağız. Sadece bu haritanın içinde kalmayacağız. Şurada bir buz biyomumuz var. Hemen yerleştiğimiz yerin yanında. Gemimiz şurada. Nuh'un gemisi şu an bulunduğumuz bölge. Farmlarımızın, küçük farmların çoğunu burada kullanacağız. Depolama alanımız. 6 kişiyiz dediğim gibi. 6 tane farklı base'imiz olmayacak. Hepimiz bu geminin içinde kalacağız. Her şeyi ortak yapacağız arkadaşlar. Yani birazdan sizlere anlatacağım bütün projeler ortak olacak. Hiçbir şekilde ayrılmayacağız birbirimizden. Tabii canlı yayınlar yapıyoruz. Bölümler çekiyoruz. Onlarda farklı şeyler var ama amaç aslında her zaman birlikte olmak ve birlikte bir şeyler ortaya çıkarmak. Şurada bir çöl var. Şu çölümüzün en üstüne şu kısma bir Mısır kenti. Piramitlerle beraber bir Mısır kenti inşa edeceğiz. Şuralarda ufak tefek köyler var. Onlardan kurtulacağız büyük ihtimal. Şu kısımda hemen böyle haritanın ortasında şu kısımda bir orta çağ köyü inşa etmeye başladık şu anda. Fatih abi orada bir iki tane ev yaptı. Videolarına bakabilirsiniz. Linkleri aşağıda zaten. Orada bir orta çağ köyü inşa edeceğiz. Birazdan gidelim oraya göstermek için. Şurada çok güzel bir dağımız var. Buraya Tanrılar Dağı, Olimpos Dağı'nı inşa etmek istiyoruz. Bir antik Yunan kenti olacak şekilde ve dağın tepesi de Yunan kenti. Şöyle düşünün. Şurada bir liman girintisi var. Orayı ben kazdım. Böyle değildi. Dardı şöyle. Genişlettik orayı biraz daha. Bir doğal liman gibi görünmesini istedim. Orada bir liman kenti olacak. Hemen onun yanında bir Tanrılar Dağı, Olimpos Dağı olacak. Hemen dağın arkasında şu kısımda da yine limanın içeri doğru girmiş ve kentin büyümüş hali olacak. Yani düşünecek olursanız şurada bir Roma kenti, Yunan kenti, şurada bir Orta Çağ köyü, yukarıda da bir Mısır köyü, Mısır kenti olacak şekilde şöylemesine ilk 3 projemiz bunlar. Daha tabii onlarca proje olacak bu haritanın üzerinde arkadaşlar. Yani bir ay, iki ay sürsün istemiyoruz. Yıllarca sürsün bu seri. Altımız hep beraber uzun süreler. Burada farklı farklı projeler yapalım. Modernden tutun da uzay çağına kadar her türlü build'i bu haritaya getirmek istiyoruz. Yavaş yavaş gecede oluyor. Sabahtan beri konuşuyorum.
Şimdi başlamadan önce şunu diyeyim. Empirecraft'ta bazı teknik sorunlardan dolayı final dahi veremedik. Öyle diyeyim. Sıfırdan yeni bir seriye başlıyoruz. İsmi Krallıklar olacak. Random bir seed seçtik. Önceden ayarlamadık. Ve şansımıza bakın ki ne Pillager Outpost'un yanında doğduk. O yüzden biz burada <laughs> yaşayamayız. Bizi keserler burada. Tamam, ben ilk projeyi buldum.
Arkadaşlar buraya bir Mount Olympus iyi gider.
Şey mi bulduk?
Oy.
Ne?
Mount Olympus.
Olympos Dağı.
Olympos Dağı, Tanrıların Dağı.
A!
Oy, çok güzel.
Güzel olmaz mı ya? Oo.
Ben.
Ağaç yumruklayarak başlayalım o zaman.
Koştur koştur oyuna başladık. Minecraft'ın en çok sevdiğim zamanı.
<laughs> Aynen, ağaç yumruklama.
Ağaç yumrukla. <chuckles>
Ağaç yumrukla, taş kaz.
Koyunlara saldır.
Altıdayım.
Fatih abi.
Efendim.
Köy var burada. Hemen 100 blok, 100 blok ötede.
Nerede?
Neredesin sen?
Terk edilmiş köyün yanında bir köy daha mı var?
Evet. Ve dolu.
Neredesin?
Ben köyün ortasındayım şu an. Zillerin yanındayım. Terk edilmişin.
Koordinat söyle ama.
Terk edilmişin.
Ha.
Terk edilmişin ortasına gelin.
Öteki köy nerede hani?
Gelin buraya.
Tamam hadi geldim. Hepimiz orada toplanalım.
Beni görüyor musun? Evet. Terk edilmiş köyün ortasına gelin.
Abi koordinat atsana da şey. Mustafa koordinat at.
Abi şu an 205'e eksi 730'dayım.
Ben geldim.
205'e.
Eksi 730.
Oo, ben çok farklı yerlerdeyim. <chuckles>
Zeynep Hanım, kapısı olan bir tuvalet istiyorlar.
Ben şimdi size A, öyle mi? <chuckles> Bizimkiler kapısız abi.
<laughs> Burası hemen ya.
Ha
100 blok.
Of.
100 blok.
Arkadan ok da yedim bir yerden.
200. 150. Ha bak şurada.
Tamam da o köye gitmemize gerek yok. Ben plains olsun istiyorum ya.
Ha.
Yine ağaç falan yetiştirirken rahat edelim diye.
Hem oraya bir yağmalayalım mı 2 dakika?
Yok, siz yağmalayın, ben spawn point aramaya gidiyorum hadi.
Orada bayağı şey var şu an. Saman görüyorum çünkü.
Ama baştan Bu
Tamam gidin alın. Ben spawn point aramaya gidiyorum.
Gel Zeynep.
arada çölde köy buldum.
Tam işte o köy.
Geldim, geldim. O çöle gidiyoruz.
Oraya mı diyorsun?
Evet, o köye gidiyoruz biz de.
Evet.
Samanları alacağız.
Artık taşa geçelim ya. 25 dakika oldu, konuşmaktan oyun oynayamadık.
Çok hızlı ilerliyorsun abi.
<laughs>
Birazdan ateşi de buluruz.
Biz böyle giderse 60. bölüm anca Ejder'in yanına varırız.
Aynen.
<chuckles>
<laughs>
Süleyman abi.
Efendim.
Senin gittiğin yerin hemen aksisinde, yani bizim spawn'un 100 blok öbür tarafında okyanus var. Buz biyomu var.
AP IP verirsin.
Abi
Icebergler var.
Oo.
niye ben hep böyle ters yönlere gidiyorum?
Iceberg var. Hemen 100 blok öte ters tarafta yani. Burası Orta Çağ köyümüz. Haritamızın tam ortası. Evler yavaş yavaş yükselmeye başladı. Buğday tarlaları var etrafında. Şöyle küçük bir meydan olacak burada. Zeynep çalışıyordu. Spoiler var şu an, o tarafa bakmayayım çok fazla. Şurada küçük bir meydan var. Ortada Fatih abinin yaptığı bir kuyu var. Bunun etrafında küçük küçük evler olacak. Bu şekilde buralar evlenecek. Etrafı da buğday tarlalarıyla çevrilecek. Küçük bir orta çağ köyü tam haritamızın ortasında. Baskıncı karakolu var burada. Biz tabi baskın farmı vesaire inşa ettik. Buraya başka bir şey göstermek için geldim size aslında. Şurada bir şey var. Şurada bir şey var. <laughs> Onun içinde Iron Golem var bir tane. Adamlar Iron Golem'i esir almışlar resmen. Görebiliyor musunuz? Bakın şurada o kutunun içinde çitlerle çevrili demir golem var.
Esir almışlar orada adamı. Şuradaki portaldan Nether'a gidiliyor. Nether'dan da zaten baskın farmımız var. Her zaman yaptığımız klasik baskın farmı. Dünyadaki en güzel dağ oluşumu olabilir burası. Yani şurası mesela efsane. Ne üzerinde bulunduğum alan. Şurada dümdüz bir duvar var. Orada böyle iki tane birbirine kavuşmuş dağ var ve ortası kocaman bir boşluk arkadaşlar. Burası bizim Olimpos Dağımızın, Tanrılar Dağı'nın olacağı, inşa edileceği yer. Hemen şöyle şu taraf deniz zaten. Şurada bir sahil, kumsal var. Şurayı kazdım. Haritada size göstermiştim. Şurayı biraz kazdım. Doğal bir liman yaptım oraya. Bu bölümde bu alanda çalışmak istiyorum aslında. Şu antik liman kısmında çalışmak istiyorum. Ama şu dağı da göstermeden edemedim size. Yani şunun üzerine böyle Roma tarzı, Yunan tarzı, kuarstan, beyaz mermerden yüksek yüksek binalar muazzam olmaz mı? Yine aynı şekilde aşağıda da böyle çok güzel bir oyuk ravin var. Bugün şurada çalışacağım. Liman kısmında çalışacağım. Orada biliyorsunuz her serinin başında liman kısmına bir heykel yapıyorum. Olmazsa olmaz. Yine bir heykel yapacağım şuraya ama o kendi survival'ımdaki kadar büyük bir heykel değil. Yani buranın büyüklüğünü bozmasın çünkü. Dağın büyüklüğünü bozmasın. Oraya güzel bir heykel yapacağım. Şurası doğal limanımız olacak. Burada limanla alakalı birkaç bina yapmak istiyorum yine ilerleyen bölümlerde. Daha çok buralardayım. Yani Yunan Roma tarzı yapılardayım. Tabi diğer yapılara da yardım edeceğim. Oralara da gideceğim ama ilk başta buradan başlayayım dedim. Öyle esti kafama. Bu 3 kat büyütülmüş bir harita. Buradan daha net gözüküyor aslında. Daha şurada tam renderlanmıyor şu an. <laughs> Render'dan dolayı. Şöyle 3 kat büyütülmüş. Yani şeydekinden, spamdakinden bir kat daha büyük. Harita daha böyle tamamen gözüküyor. Şu az önce tepesinde hop. Şurası az önce tepesinde olduğumuz yerdi. Şuralarda bir yerdeydik. Şurası sanırım tam şurası olması lazım. Şu tarafta çok güzel bir dağ var. Şu tarafta düz bir duvar var. Şurada da iki tane birbirine kavuşmuş dağ var. Şurası liman kısmı, şu anda bulunduğumuz kısım. Ben burayı kazdım, biraz genişlettim. Tabi dibini vesaire düzelteceğim biraz daha. Böyle bırakmayacağım burayı. Etrafındaki blokları da değiştireceğiz. Çünkü buraya bir liman şehri, küçük bir liman şehri inşa edeceğiz. Harita bu şekilde. Bu taraflara yine kent devam edecek. Burada da dağın olduğu yer tam renderlanmıyor şu an ama tam karşımızda da. Burası da liman kısmı. Bu bölümde şuraya küçük güzel bir heykel inşa etmek istiyorum. Tam liman kısmı. Orası biraz sivri. Şöyle baktığınızda düzelttik orayı da biz. Biraz daha şekil verdik. Normalde öyle değildi. Şurayı da kapatacağız. Burayı böyle dışarı doğru çıkıntı yapan bir boynuz gibi gözükecek burası. Onun üzerine de bir Pegasus heykeli, kanatlı at heykeli yapmak istiyorum. Megri adında bir sayfadan buldum. Çok güzel bir at, kanatlı at heykeli var. Onu yapacağım buraya. Kuvarstan yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki <laughs> kuvarsı kullanmayı çok seviyorum. Oraya bir at yapacağım. Ama ondan önce size başka bir şey göstermek istiyorum. Hemen uyuyayım şurada. Şurada limanın ucunda çok güzel bir yarık var. Hatta iki tane yarık var. Şöyle biri hemen şurada. Bu böyle düz bir yarık. Biraz karanlık gözükebilir ama şöyle düz bir yarık aşağıya doğru gidiyor. Etrafında girilebilecek herhangi bir mağara yok. Ama gayet güzel bir yarık burası. Hemen yukarı çıkıp biraz daha ilerlersem tam böyle limanın ucuna doğru burada bir tane daha yarık var. Burayı çok sevdik. Çok beğendik burayı. Bir şans eseri bulduk. Şurada biraz daha şöyle gidersem aşağılara doğru. Burası sanırım. Evet. Burada su bitiyor arkadaşlar ve susuz bir ravinin içine, bir yarığın içine giriliyor. Burayı böyle görünce hemen aklımıza çok güzel plan geldi. Burayı da neden cehenneme çevirmiyoruz? Kazarız biraz daha. Çok büyük bir iç mağara yaparız burayı. Bu Yunan mitolojisinde Tartarus denilen işte Kronos'un hapsedildiği bir yeraltı cehennemi var. Burayı cehenneme çevirebiliriz diye düşündük. Hem de böyle suyun altından giriliyor. Bence o da çok güzel olur. O da yapılacak projeler arasına ekliyoruz onu da. Şimdi geçeceğim burun kısmına. Kanatlı atımızı, Pegasus'umuzu inşa etmeye başlayacağım. O zaman timelapse vakti.
Evet, heykelimiz bitti. Gayet de güzel oldu. Biraz küçük oldu ama o arkadaki dağların ihtişamını bozmasın diye böyle yaptım. Çok da büyük bir heykel buraya güzel gitmezdi, sırıtırdı diye düşündüm. Evet, arka taraflar, şu kum olan kısımlar, şu an altımda bulunduğumuz kum kısımlar, bunların hepsini değiştireceğim arkadaşlar. Değiştireceğiz. Böyle kalmayacak. Çünkü burada bir antik liman olacak. Videonun orijinali heykeli bulduğum kişi Megri adlı bir YouTuber. Aşağıya videosunu, heykelin yapılış videosunu bırakıyorum. Bakmak isteyenler oradan bakabilirler. Bir sonraki bölümlerde de ben birkaç bölüm büyük ihtimal buralarda takılacağım. Buraları güzelleştirmeye ve yeni boyutlar yapmaya çalışacağım. Bu bölümün de burada sonuna gelelim yavaş yavaş. Biz yaklaşık bir hafta 10 gündür neredeyse her gün canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Zeynep, Fatih abi, ben. Aşağıya linkleri bırakacağım. Canlı yayınları kaçırdıysanız onlara da mutlaka göz atın. Twitch'te de ben ve Zeynep Minecraft yayınlarını oradan yapıyoruz. Yine onların da linkleri aşağıda, onlara da bakabilirsiniz. Ekibin bütün linkleri aşağıda. Onları takip etmeyi ve yorumlamayı unutmayın onların videolarında. Aynı zamanda Discord kanalımızda bir çekiliş var. Orijinal Minecraft çekilişi. 2 tane orijinal Minecraft vereceğiz bayramda. O çekilişe de Discord'umuza gelip katılmayı unutmayın lütfen. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı, kanala yeniyseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.